Merhaba arkadaşlar. AYT Biyoloji deneme 8'in soru çözümlerine başlıyorum. Birinci sorumuz. Beyinle ilgili verilen olayları gerçekleştiren yapılar hangisinden yanlış eşleştirilmiştir? Vücut ısısının sabit tutulması. Hipotalamus aklımıza geldi. Hipotalamus diyoruz. Konuşma dediğimiz zaman uç beyin aklımıza geldi. Uç beyin hatırladık. İşitme refleksinin kontrolü. Burası işitme olayı değil. Dikkat ederse refleksi demiş. Orta beyin. Özellikle işitme görme refleksleri orta beyinden kontrol ediliyor. Solunum dolaşım boşaltım sistemlerinin kontrolü omurilik soğanı aklımıza geliyor. Omurilik soğanı. Duyuların toplanması dediğimiz zaman talamus. Talamus burada ilgili gö e yerlere gönderme işlemi gerçekleştiriyor. Dikkat edersek değerlendirmesi yapılmıyor. Duyular toplanıp buradan sinirlerle uygun olan, e gerekli olan yerlere, bölgelere buradan gönderiliyor. Yani buradan dağıtılıyor. Şimdi ele aldığımız zaman burada hangisi yanlış eşleştirilmiştir demiş. 2 uç beyin pons 3 demiş. Burada orta beyindi. Burada pons ifadesi kullanmış. Bu yanlış. 5 talamus kontrol edelim. 1 hipotalamus evet. 4 omurilik soğanı hangi bir problem yok. Onun için doğru cevabımız 5 şıkkıdır. İkinci sorumuz tiroksin hormonun fazla salgılanması. Verilen olayların hangileri neden olmaz demiş. Özellikle bu hormon zehirli guatır dediğimiz fazla sağlığın zehri guatritin hastalığı neden oluyor. Onu hatırlamış oldu Kilo kaybı diyoruz. Kilo kaybının neden olabilir. Çünkü fazla sağlanıyor. Metabolizma çok hızlandırmış oluyor. Trioksinin yaptığı işlem mitokontrinin oksan oranını belirlemek. Yani demek ki oksan oranını belirleyerek daha fazla metabolizma hızlandırma etkisine sahip ve hedef dokusu bütün vücuttur. Oksijen solunumu arttırması buna zaten evet dedik. Miksodema hayır. Özellikle tiroksin hormonunun az olması, büyüme evresinden sonra az salgılanmaya devam etmesi miksoma, miksodema ismini verdim. Hastalığın neden oluyor. Bu hastalar uyuşuk oluyor. E, bir şişmanlığı var. Kılları dökülüyor ve vücut ısıları da düşük olduğunu hatırlayalım. Kan basıncı azalması demiş. Fazla salgılanma kan basıncı azaltmaz. Hatta kan basıncını arttırır diyoruz. Olamaz dediği için, neden olmaz dediği için Doğrucamız buna göre 3 ve 4 yani D şıkkıdır. Üçüncü sorumuz aşağıdakiler hangisi solunum sistemi hastalığı değildir demiş. Tüberküloz verem olarak karşısına çıkıyor ve bulaşıcı bir hastalıktır. Koah dediğimiz kronik akciğer hastalığıdır. Kronik olarak karşısına çıkıyor ve hava yolları burada ne oluyor? Tıkanıyor. Hava yollarının tıkanmasıyla oluşuyor. Zatürre hava kesirlerinin iltihaplanması olarak karşısına çıkıyor. Bronşit, bronşlar iltihaplanıyor. EİS, bu dolaşım sistemi hastalığıdır. Etken de HIV virüsüdür. Özellikle T lenfositler üzerinde e, konak olarak T lenfositini kullanıyor HIV virüsü. Hastalığın ismi de AIDS olarak geçiyor. Ama dolaşım sistemi hastalığıdır. Doğru cevabımız en şıkkı. Dördüncü sorumuz aşağıdaki şemada besin çeşitlerinin sindirimi organlarına kimyasal sindirimi gösterilmiştir. Bununla ilgili olarak yapılan açıklamalar hangisi yanlıştır demiş. Karbonhidratların sindirimi ağızlığa başlıyor. Mide diyor ince bağırsak tamamlanıyor. Yağların kimyasal sindirimi ağızda yok. Midede yok ama ince bağırsakta başlıyor orada bitiyor. Proteinlerin sindirimi ağızda yok. Mide ve ince bağırsak midede başlıyor. İnce bağırsakta tamamlanıyor. Hepsinin ince bağırsakta kimyasal sindirimin tamamlandığını görebiliyoruz. Yanlıştır demiş. Bakalım. Yağların kimyasal sindirimi sadece ince bağırsakta gerçekleşir. Evet görüyoruz. Sadece ince bağırsakta olmuş. Bunu evet diyelim. Yağların mekanik sindirimi bağırsakta tamamlanır. Bunu da şöyle ifade edebiliriz. Safra. Özellikle safra kesiminde salgılandığı zaman bağırsakta salgılanıyor ve safranın de yağlar mekanik olarak küçük yağ damlacıklarına parçalanıyor. Bunda evet diyoruz. Proteinle mekanik sindirim midede başlar. Hayır. Ağızda başlar. Bütün hepsini ağızda başlayabilir. Çünkü mekanik sindirim demiş. Karbonhidratların kimyasal sindirimi midede gerçekleşmez. Evet. Nerede gerçekleşiyor? Midede başlıyor. ince bağırsakta tamamlanıyor diyoruz. Kimyasal sindirim tamamlandığı organ ince bağırsaktır. Bütün buradaki besinler için bu da Evet demiştik zaten. Doğru cevabı C şiirdir. Beşinci sorumuz ince bağırsak atar bırakılan al yuvar. Tekrar bu damara gelince kadar en kısa yolda hangi sırayı takip eder demiş. Bir şamayı bir hatırlayalım. Karaciğerimizi çizelim. Karaciğer atar Şurada karaciğer bağlantı olduğu bağırsak. Bu Şu şekilde şurası kapı toplar damarı olarak geçiyor. Şurası karaciğer üstü toplar damarı. Burası alt ana toplar damar. Şuradan kalbe geliyoruz. Kalpten gönderiyoruz, akciye gidiyor. Basitçe şematik olarak gösteriyorum. Kalpten geliyor, kalpten geldikten sonra buradan aorta gönderiliyor. Şekilde tekrar geldiğini ifade edelim. Şimdi buna göre bağırsak damarı bırakılın. alıyor vardı. Tekrar bu damara gelinceye kadar bağırsak damarı da şuraya gelen, şuradaki damar. Burası bağırsak hatırlayalım. Burası karaca, burası kalp, burası neydi? Akciğer. Ele alalım. Bir kere bağırsak atardamına bırakılmıştı. Barsak atar damarından sonra barsağa geliyor. Bağırsaktan sonra kapı toplar damarına geliyor. Daha sonra kare geliyor. Karaciğer toplar damarı. Altına toplar damar. Kalp, akciğer, Tekrar kalbe geldiğini görebiliriz. Kalpten sonra tekrar bağırsak atar damarı karşısına çıkıyor. Şimdi buna göre sıralaması ele aldığımız zaman aşkın olduğunu rahatlıkla görebiliyoruz. Altıncı sorumuz biyolojik toleransı düşük olması nedeniyle çevresel değişimlerden en kolay etkilenen tür aşağıda verilenlerden hangisidir demiş. İstilacı tür, istilacı türü hatırlayalım. Yerli türleri tehdit ediyor ve doğal bunların düşmanları yok ve otomatik olarak hızlı bir şekilde çoğalabiliyorlar ve adaptasyon yeteneği çok fazladır. Adaptasyon esnekliği fazladır. Hoşgörüsü fazladır diyoruz. Bu olmaz. Baskın tür diyoruz. Bu sayı ve faaliyet yönünden fazla olan türlerdir diyoruz. Bunlar özellikle kaynakları kullanım bakımından değerlerinden daha üstündür ifadesini kullanabiliriz. Hastalıklara karşı da daha, daha dirençlidir. Bu da olmaz indikatör tür gösterge tür diyoruz. İndikatör türler düşük. Özellikle biyolojik toleransı çok düşük olan türlerdir. Mesela diyelim ki soğuk sularda, oksijen bol olan sularda alabalıkları yaşıyor. Soğuk suların bir bakım oksijenin azalması, alabalığın yaşaması orada doğrudan etkileyebilir. Yaşayamaz hale gelir. İndikatör tür olduğunu gösteriyor. Ki taşı tür dediğimiz zaman bunlar sayısının azalması ekosistemden özellikle çok olumsuz etkileniyor ekosistem bunlardan. Eğer sayısı azalırsa ama bunun ilgisi yok. Predatör tür dediğimizde avcı tür aklımıza gelecek. Doğru buna göre C şıkkıdır. Yedi sorumuz açtık. Şemada popülasyonlarda gözden yaş dağılımı verilmiştir. Bununla ilgili yapılan açıklamalar hangisi yanlıştır demiş. Büyüyen popülasyonun genç birey sayısı yaşlı birey sayısından fazladır. Bunu evet diyelim. Özellikle büyümekte olan popülasyonlarda şuradaki çocukların sayısı genç bireylerin sayısı ele aldığımız zaman değerlerinden daha fazladır diyoruz. Sıkıntı yok. Dengeli popülasyonda her yaş grubundaki birey sayısı doğum ölüm oranları hemen hemen birbirine eşittir. Bu dengeli popülasyon karşısına çıkıyor. Bunu da evet diyoruz. Popülasyon oluşturan bireylerin yaş dağılımı popülasyonun geleceği hakkında bilgi verebiliyor. Özellikle çocuklar e, çocukların çok fazla olduğu, üreme dönemindeki bireylerin çok fazla olduğu kısımda, yaştan az olduğu kısımda bu e, karşımıza şunu getiriyor. Büyümekte olan bir popülasyondur diyoruz. Ama burada yaşlı sayısı çok fazlaysa ee, şuradaki çocukların ve üreme dönemindeki birey sayısı azsa bu da küçülmekte olan popülasyon olduğuna görebiliyoruz. Yani sonuç geleceği hakkında bilgi veriyor. Küçük po küçülen popülasyon yaşlı bireylerin sayısı genç bireylerin sayısından fazladır ki onu bu şekilde rahatlıkla görebiliyoruz. Bunu evet dedik. Büyümekte olan popülasyon ölüm oranı yüksektir demiş. Burada doğum oranı ölüm oranına göre yüksektir diyoruz. Yani doğum oranı yüksek olduğu için büyüyor zaten. Bu da ölüm oranı yüksektir demiş. Bu olmaz. Öreceğimiz E şıkkıdır. Sekiz sorunun prokaryot canlılara gerçekleşen replikasyon ile ilgili verilen özellikler hangisi gözlenmez demiş. Halkasal DNA'larda replikasyon için bir başlangıç bir de bitiş noktası bulunması bunu evet diyoruz. Ama doğrusal DNA'larda yani ökaryotlar olarak düşündüğümüz zaman birden fazla başlangıç noktası olduğunu hatırlamış olalım. Prokaryot hücre DNA polimerazının nükleot ekleme hızı ökaryotlardan yüksek. E, ee, buna da evet diyoruz. Prokaryotlarda da daha yüksek. Fakat özellikle ökaryotlarda çok fazla replikasyon orijini yardımıyla toplamdaki hız ökaryotlarda prokaryotlara geçiyor. Ama nükleotit hızını bize sorarsa prokaryotlarda daha hızlıdır. Özellikle DNA polimerazın nükleotit hızı. Replikasyon çatının oluşmaması demiş. Burada oluşmaması diye bir şey olmaz. Replikasyon çatılı prokaryotlarda ister ökaryotlarda zaten gerçekleşiyor. Onun için doğru cevabımız 5 yıkılır. Dokuzuncu sorumuz aşağıdaki grafikte sıcaklık ile fotosentez arasında ilişki gösterilmiştir. Burada fotosentez var. Burada sıcaklık vermiş. Yüksek ışık şiddetindeki özel fotosentez nasıl değişiyor? Düşük ışık şiddetindeki fotosentez nasıl değişiyor? Grafik olarak verilmiş. Bununla ilgili yapılan açıklamalar hangisi yanlıştır demiş. Şimdi buna göre yüksek ışık şiddetinin sıcaklığın artışı belli bir değere kadar fotosentez hızını ne yapıyor? Artırıyor. Evet görüyoruz. Belli bir değere kadar fotosentez hızını arttırıyor. Ama daha sonra sıcaklığın yükselmesi fotosentez düşürüyor. Buna evet diyoruz. Düşük ışıkta sıcaklığın artışı belli bir değere kadar fotoğraflarınızda fazla etki etmiyor. Fazla etki etmediğini burada görebiliyoruz zaten. Bunu da evet diyorum. Yüksek ışık şiddeti belli bir değerden sonra enzimin yapısı bozulmuştur diyor. Yüksek ışık şiddeti belli bir değerden sonra dediği için burada buradaki etkili olan faktör sıcaklık, yüksek ışık şiddeti bozmuyor. Sıcaklık bozuyor. Onun için bu ifade yanlıştır diyoruz. Buna göre doğru cevabımız yanlış. Yani B şıkkıdır. 10 sorumuz aşağıda transasyon ilgili yapılan açıklamalar hangisi yanlış dediğimiz? aşağıdan başlayalım. Transasyonda bütün rena çeşitleri bir araya gelir. Özellikle messenger rena, protein send kalıp olarak görev alıyor. Alt birim sonra üst birim bağlanıyor. hatırlayalım burada özellikle taşıyıcı renalar amnestere getiriyor. Ve bozama rena, özellikle libozama yasın bu libozama RNA'da da alarmlastersin peptit bağını kuruyor. Sonuç üçü de görev aldı şu anda. Mitokontrik kloroplas organel translasyon görülür. Yani protein sentezinden bahsetmiş. Bunda hem DNA hem RNA bulunduran organeller bunlar. Ribozom bulunduran organeller olduğu için bu da rahatlıkla protein sentezi gerçekleşebiliyor. Başlayıcı kodondan önce durucu kodondan sonra kodonlar okunmaz. Evet bu kodonların herhangi bir şekilde etkisi yoktur. Durucu kodondan sonra herhangi bir şekilde ne kadar şifra e, şifre varsa yine okunmuyor. Başlangıç kodunu ancak gelince başlama gerçekleşiyor. Buna evet diyoruz. Bu bir bilgidir. ATP enerjisi harcanan enzimatik bir olaydır. Evet translasyonda ATP enerjisi harcanı protein sentezine ATP enerjisi harcanır. Transasyon nükleot tüketimi gözleniyor. Hayır burada amnesit tüketimi gözleniyor. E, transkripsiyonda nükleot tüketimi gözlenir. Ya da replikasyonda nükleot tüketimi gözlenebiliyor. Hocam bu ifade yanlıştır. Doğru cevabımız aşık. 11. sorumuz aşağıdaki düzenli bir kabın içerisinde gelik çözeltisi bir amayası bırakılmıştır. Kabın ağzına içerisinde dengede duran renkli sıvı bulunan U borusu bağlanmıştır. Bir süre sonra renkli sıvı ok yönünde yukarı doğru çıktığı görüldüğüne göre ve ne ifade hangileri doğru olabilir? Bu şekilde şekilde olan soruları bütün bilgileri değerlendirmek lazım. Azot gazı doldurmuş demiş. Yani bize şunu ifade ediyor. Burada oksijen yok. Azot gazı var. Azot gazı da Kullanılmadığı için solunumda. Bunu geçiyoruz. Biramayasa gelikoz çözeltisi demiş. E, Biramayasa bize alkol fermentasyonu hatırlatıyor. Etirakülü meydana gibi ve karbonhidrat açığa çıkıyor. unutmayalım. Burada da renkli sıvı var. Ve renkli sıvı dikkat edersek şu şekilde yukarı doğru çıkmış. Şimdi buna göre kap içerisinde gelikoz miktarı azalmıştır. Çünkü alkol fermantasyonu yapılıyor. Biramayasa oksijenli solunum yapmıştır. Bunu burada çıkaramayız. Burada azot gazı doldurmuş. Çünkü burada oksijen yok zaten. Bu olmaz. Ama bira mayaları eğer oksijen olsaydı oksijen yapar. Oksijen olmadığı zaman da etirakal fermentasyonuna devam ettirebiliyor. Üçüncüsü bira mayasının etirakal fermantasyonu sonucunda karbonhidrat açığa çıkmıştır. Çıkmış ve karbondioksit dikkat ederse buradaki basıncı etkisiyle yukarı doğru bir yönlendirme yapmış renkli olan sıvıyı. Doğru buna göre 1-3 yani D şıkkıdır. 12. sorumuz aşağıda kolöptil ve bir farklı ortamda yapılan deneyler verilmiştir. Belirli süre sana numarada gösterilen koleoptillerin son durumu hangisine doğru olarak verilmiştir? Yönelme olduğunu göster artı, eksi yönelme olmadığını gösteriyor. Şimdi buradan ışık geliyor. Koleoptil dediğimiz o çimlenen bir tohumu olarak düşünebilirsiniz. E buna göre ele aldığımızda buradan ışık gelmiş. Özellikle oksin sentezlendi uç bölgede ama etkili olacağı bölge aşağıdadır. Aşağı inmeye başlıyor. Fakat inerken buradan ışık geldiği için oksin de ışıktan kaçar. Şu bölgede toplanıyor. Bir türlü aşağı inemiyor. Hocam bu şekilde gelsin. Bu şekilde de yapamaz. Niye? Buradan buraya geçiş yapamıyor çünkü. O zaman demek ki burada oksijen şu anda kalmış oldu. Sonuç şu anda yönelme yok. Çünkü oksijenin asimetrik dağılımı gerçekleşmemiş oldu. Etkili olduğu bölge burası. Burada e, özellikle büyümeye neden olacak. Burada değil. Devam edelim. ikiye gelelim. Buradan ışık gelmiş. Jelatin oksijeni rahatlıkla geçirebiliyor. Herhangi bir problem yaşamadan burada oksijen sentezlenir ve bu tarafa doğru dikkat ederse ışığın olmadığı tarafa doğru Yönleniyor ve bu bölgenin özellikle büyüm hızını artırıyor ve yönelme meydana geliyor. Bunu artı diyorum. Oksin agar diyoruz ve karanlık ortam demiş. Oksin agarı yalnız dikkat edersek tam yerleştirmiş agar. Oksine geçirebilir bir miktarda oksin depo edebiliyor. Demek ki depo ettirmiş bir agar var karşımıza. Fakat oksin aşağı doğru şu şekilde herhangi bir problem yok. Çünkü karanlık ortamda yapılmış. Işık bir taraftan gelmiyor. Rahatlıkla simetrik şekilde dağılım yapar ve yukarı doğru büyür diyoruz. Bu bir yönelme değildir. Ee, bu kesinlikle yönelme olmaz. mı? da eksi diyorum. Buna göre eksi artı eksi yani B şıkkıdır. Doğru cevabımız. 13. için sorumuz bitkisel dokularla ilgili verilenlerden hangi de primer meristemin özelliklerindendir demiş. Bölümü özensiz kaybetmeyen hücrelerden oluşma buna evet diyoruz. Meristem hücreli zaten özelliği sürekli bölümü özelliğine sahip olması büyük çekirdekli hücrelerden metabolizması yüksek olan hücrelerden meydana geliyor. Kapalı tohumlu bitkilerin hepsinde bulunma primer meslem hepsinde bulunuyor ve primer büyüme dediğimiz hem köklerde hem de gövde uçlarında, dal uçlarında boyca uzamayı sağlıyor. Bütün plastik çeşitlerin bulundurma demiş. Kesinlikle plastikler olarak düşündüğümüz zaman bunlar da protoplast olabilir. Yani öncül plastik. Ama bütün plastik çeşitlerin bulundurması bulundurulmaz. Mesela kloroplastı kesinlikle bulundurulmaz. Onun için doğru cevabımız buna göre 1-2 yani C çıkkıdır.